Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minallah. Estaizu billah. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb, ucibu da'veted dâ'i izâ da'âni felyestecîbû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhul kerîm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, kainatta yaşayan bütün canlılar öyle veya böyle değişik şekillerde Allah'ı zikretmekte. Bitkiler kendi çaplarında, hayvanlar yine kendi durumlarına göre, biz insanlarda yine Rabbimizin aklımız doğrultusunda bize öğrettiği şekilde ibadetler yapmaktayız, dualar etmekteyiz. Allah-u Teala ümmeti Muhammed'i içinde de bizleri, hepimizi ibadet eden kullar, dua eden kullar, ibadetleri ve duaları kabul olan kullarından eylesin.
Değerli kardeşlerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Hak buyuruyor. Sizin ibadetleriniz, dualarınız, Allah'a yalvarıp yakarmanız olmasaydı Allah size ne diye değer verecekti? Ayet-i kerimeden de görüyoruz ki biz ne kadar ibadet ehli olursak, ne kadar çok dua edersek Allahu Teala bizi o kadar çok seviyor. Allah ile kul arasındaki sevgiyi, birlikteliği sağlayan en önemli özelliktir ibadetler ve dualarımız. Değerli kardeşlerim, hep şunu söyleriz. Acaba nasıl dua yapsak? Acaba nasıl dua yaparsak daha güzel olur? Veyahut da çok güzel dua yapanlara imrenerek ne güzel dua yapıyor, keşke ben de öyle yapabilsem diye değişik değişik düşüncelere sahip oluyor insanlar. Ama değerli kardeşlerim, şunu hepimiz bilelim ki insanın dili nasıl dönüyorsa, kalbinden, beyninden nasıl dua etmek içinden geliyorsa, değerli kardeşlerim, o şekilde dua etmesi en güzeli. Yani bir başkası çok değişik dua ediyor, çok uzun dua ediyor, ne güzel dua ediyor. Bunlara çok takılmamak lazım. İnsanın kendi dili nasıl dönüyorsa, gönlünden nasıl Allah'a dua etmek geliyorsa öyle dua edecek insan. Yani buradan şu çıkıyor değerli kardeşlerim. Nasıl yaparsak yapalım ama mutlaka ibadet edelim. İbadetlerimizi Allah rızası için yapalım ve dualarımızı Cenab-ı Hakk'a iltica ederek, Allah'tan isteyerek, içimizden geldiği şekilde, dilimizden döndüğü şekilde dua edelim. Tabii ki değerli kardeşlerim, en iyisini yapmak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kirama bununla alakalı çeşitli yollar öğretti.
Zaman zaman Efendimiz'e sorular soruldu. Ya Resulallah, nasıl dua edelim? Ne şekilde hareket edelim diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ashab-ı kirama çeşitli özellikle duaları öğretti. Ashab-ı kiramdan birisi gelerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e buyurdular ki, Ya Resulallah, ben Kur'an'ı ezberleyemiyorum. Bu sebepten dolayı ne yapacağım, nasıl dua edeceğim? Ezberleyemediğim için dua etmesini beceremiyorum diye Peygamberimize sorunca Efendimiz buyurdu ki, Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Bu duayı söyleyerek o soruyu soran kişiye cevap vermiş oldu. Dolayısıyla söylediğimiz bu zikir tesbihatı çok büyük bir dua. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunun üzerine tekrar sordu. Ey Allah'ın Resulü, bunlar Rabbim içinde, benim içinde olan hangisidir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Allahümme gfirli verhamni vehdini verzukni ve afini. Burada nasıl dua öğretiyor Peygamberimiz? Buyurdular ki, Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, beni hidayete erdir, bana rızık ver, bana afiyet ver diye dua et. Dua etmesini söyledi Peygamberimiz. Şimdi değerli kardeşlerim, dua ederken şunu da yapmak lazım. İşte Allah'ım beni affet, Allah'ım mağfirli diye söylüyor. Allah'ım beni affet. Dualarda beni affet, bana merhamet et, beni hidayete erdir, bana rızık ver, beni koru muhafaza eyle diye dua ediyoruz ya. Bunu eğer umuma yayarsak, Allah'ım bizi affet, Allah'ım bize merhamet et, bize mağfiret et, Allah'ım bizi hidayete erdir, Allah'ım bize rızık ver, Allah'ım bizi kimseye muhtaç etme diye değerli kardeşlerim, Umuma yayarsak, yani ümmeti Muhammed için istersek, bu Allah'ın hoşuna çok gidiyor. Niye? Burada bile, duada bile ne yapıyoruz? Bencillik yapmıyoruz. Değerli kardeşlerim. Yani hep bana, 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 bana değil de bize, beraber, hep beraber. Yani bir toplumda değerli kardeşlerim, diyelim ki 10 kişiyi bir toplum olarak varsayalım. Bu 10 kişinin 8 tanesi fakir, 2 tanesi zengin. Bu 10 kişinin tamamı zengin olsa ne olur? Çok güzel olur. Bu 10 kişinin tamamı affedilse ne olur? Çok güzel olur. Tamamı korunmuş olsa ne olur? Çok güzel olur. Dolayısıyla dualarımızı Allah'ın ümmeti Muhammed'i içinde de bizi, Allah'ın ümmeti Muhammed'i içinde de bizi affet, bize mağfiret et, bize merhamet et, bize rızık, geniş rızıklar ihsan eyle, bizi kimseye muhtaç etme, bizi koru muhafaza eyle diye dualarımızı değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? Umuma yayarak, bütün ümmeti Muhammed'i içine alarak yapıyoruz. Hem de bencillikten kurtulmuş oluyoruz. <clears throat> Yine ashab-ı kiramdan sordular Peygamberimize. Ey Allah'ın Resulü, işte ölüm korkusuyla karşı karşıyayız, hastalıkla karşı karşıyayız. Bununla alakalı bize ne dua buyurursun, ne dua öğretirsin diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buna cevaben buyurdu ki <clears throat> Eûzü bi'izzetillah ve kudreti min şerri ma ecidu ve uhaziru. Nedir manası? Tabii ki Arapça metnini okuyoruz. Herkes Arapça bilmediği için ne yapıyoruz bunu? Kendi lisanımızla. Efendimiz buyurdu ki Allah-u Teala'dan dua ettiğiniz zaman hastalıklarınızın şifası için İzzeti geniş olan Allah'tan istiyoruz. Ya Rabbi senin izzetin çok geniş, ikramın çok geniş. Allah'ım bizi o geniş hazinelerinden bizi şifa ismi şerifinde şifana kavuştur. Ya Rabbi hasta olanlara şifa nasip et. Ya Rabbi içimizdeki korkuları selamete çıkar diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu şekilde dua yapılmasını tavsiye etti.
Bir kimse arada hiç konuşmadan 12 rekat namaz kılar. Şimdi burada tabii sayılara çok fazla takılmayalım değerli kardeşlerim. Yani şimdi adam der ki ben 12 rekat namaz kılmasam da 2 rekat namaz kılıp da dua etsem olmaz mı? Olur tabii ki. Yani ona illa da olmaz. İlla 12 rekat kılacaksın yoksa duan kabul olmaz demek doğru değil. Dolayısıyla buradaki alacağımız ders değerli kardeşlerim, Allah-u Teala kendisine yapılan duanın red olunmama yolunu tarif ediyor. O da nedir? Namaz kılarak benden dua isteyin diyor. Değerli kardeşlerim. Ne diyor? Ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. Allah-u Teala'dan sabır ve namaz ile yardım isteyin. Yani namazı kılın. Namazı kıldıktan sonra yapacağınız duaların red olunmayacağını Cenab-ı Hak haber veriyor. Değerli kardeşlerim, dualarımızı yaparken namaz kıldıktan sonra eğer becerebiliyorsak, tabii ki bu becerebilmek de kendi elimizde, basit bir durum. Namaz kıldıktan sonra duamızı eğer becerebiliyorsak secde haline giderek, secdeye giderek secde esnasında dua yapmaya çalışalım. Niye? Çünkü Allah-u Teala'nın kendisine şah damarından daha yakın olunan yer secde hali. Bir insanın şah damarı nedir? Nefes alıyorsun, nefes veriyorsun. İşte o nefes alabilmen, aldıktan sonra hemen böyle saliseyle ölçülecek derecede nefes alıyorsun, veriyorsun. Bu esnada alabilmek ve verebilmek insanın şah damarıyla alakalı. Yani o şah damarındaki hareket devam ettiği sürece insan nefes alıp nefes verebilebilir. Allah korusun, hani böyle haberlerde duyuyoruz. Adam kaza geçirmiş, şah damarı kesilmiş. Şah damarı kesilince ne oluyor? İnsanın yaşam ünitesi bitiyor. Şah damarı bu kadar. Demek ki insanı yaşayabilmesi için en önemli damarı şah damarı. Cenab-ı Hak size şah damarınızdan daha yakınım diyor. Nerede? Secde halinde. Yani kişi secdeye vararak eğer dua ederse, Allah'a dua ederse Allahü Teala aradan perdeyi kaldırıyor, direkt kuluyla beraber oluyor. Yani şunu anlıyoruz. Allah ile birebir Arada melek olmaksızın birebir buluştuğumuz yer secde halidir. Onun için namaz çok önemlidir. Değerli kardeşlerim, onun için cennetin anahtarı namazdır. Değerli kardeşlerim, namaz yoksa cennet yok. Ne için söyleniyor? Bakınız bunu defaatlarla söyleniyor. Hakkında ayetler ve hadisler var. Halen birileri, efendim adam namaz kılmıyorsa cennete gitmeyecek mi? Yani şimdi bu namaz kılmayan bir insana, değerli kardeşlerim, adam namaz kılmıyor. Yani inadından kılmıyor demeyeceğiz tabi, o çok ağır bir şey. Adam inadından namaz kılmıyorsa o iman zayıflığından gelir. Sen neyle inatlaşıyorsun? Yani namaz kılmamak, inatla namaz kılmamakla sen Allah'la mı cedelleşiyorsun haşa? Haşa. Onun için değerli kardeşlerim, namaz yoksa cennet yok. Yok. Sırat Köprüsü'nü geçeceğimiz zaman sorulacak önemli 3-5 tane sorudan bir tanesi namaz. Hala adam soru soruyor. Ya insan şu sorular sormaya bile utanır, haya eder ya. Hocam namaz yoksa, adam namaz kılmıyorsa cennete gidemeyecek mi? Ya bırak da adam cennete gitmek için bir yol bulalım adama. Adama desen ki, yani biz insanlara dense ki, ya kardeşim Allah'ın merhameti çok geniş. Başlar kafana takma bu gibi sözleri. Haşa. Namaz kılmıyorsan da Allah'tan ümidini kesme. Bunlar seni cennete götürebilir mi? Allah-u Teala o zaman bu kadar ayet-i kerimeleri niye gönderdi namazla alakalı? Değerli kardeşlerim, insanın en büyük duası, en büyük zikri namazdır. Bunu defaatlarla burada söyledik. Onun için demek ki değerli kardeşlerim, duaların red olunmadığı yer secde halidir. Dualarımızın kabul olması namazdan geçer. Adam namaz kılmıyor, inatlaşmış. Allah'ın bana haşa kastı var. Niye? Bu kadar Allah'a dua ediyorum. Daha da ileri gidenler var. Bu kadar Allah'a dua ediyorum, haşa beni duymuyor mu? Haşa. Allah'ın Esma-i Hüsna'sının içerisindeki isimlerinden bir tanesi Allah her şeyi işitendir. Allah lisanımızdan çıkanı değil, kalbimizden geçeni, beynimizden geçeni, düşüncelerimizin zerresini dahi bilendir.
Neymiş? Allah onun sesini duymuyormuş haşa. Duasını kabul etmiyormuş. Namaz kılıyor musun? Yok. Yoksa yok. Yoksa yok değerli kardeşlerim. Bir gün bir kardeşim bana şunu sordu. Hocam işte vaazda çok ısrarla falan dedi böyle. Bu tip şeylerle de karşılaşıyoruz. Hiç önemli değil değerli kardeşlerim. Burada doğru olanı söylüyoruz. Söyleyeceğiz, söylemeye devam edeceğiz. Senin nefsin, senin beynin bazı şeyleri kaldırmıyorsa bizi hiç ırgalamaz. Biz burada doğruları söyleyelim. Sen düşüncende devam et. Hocam ısrarla işte öyle dedin, böyle dedin, namaz dedin. Yani biz de Allah'ın kuluyuz. İşte biz de Allah'a dua ediyoruz falan. Ya değerli kardeşlerim, kusura bakmayın, bir Müslümana bu gibi sorular yakışmaz. Eğer burada namazda ısrar ediliyorsa, Kur'an-ı Kerim dışındaki 60 tane küsur ayet-i kerimede değerli kardeşlerim, Allahü Teala namazı emretmiş, emretmiş, tavsiye değil. Emretmiş. Allah'ın kuluysan kılacaksın. Kılacaksın kardeşim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aile efratına, ehli beytine, kızı Fatıma'sına, kızım Fatıma eğer namaz kılmıyorsan peygamber baban diye güvenme. Niye söyledi bunları? Namaz kılmadığı için peygamber kızını kurtaramayacak. Sen namaz kılmıyorsun, Allah'ın merhamet sıfatı var diyorsun. Allah'ın merhamet sıfatı var değerli kardeşlerim, amenna. Ama Allah'ın azizü züntikam, şedidül ikab, bunlar da var. Dualarımızı yaparken değerli kardeşlerim, namazlarla beraber yaparsak, secde halinde yaparsak duaların red olunmayacağını Cenab-ı Hak haber veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dualarınızı yapacağınız zaman bazı tavsiyelerde bulunuyor. Mesela duaya başlamadan evvel Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'a hamd ederek <clears throat> duaya başlayın. Peygambere salat edin, selam edin. Duanızı yapın. Duanız bitmeden evvel değerli kardeşlerim yine duaları peygambere salavatla noktalayın. Şimdi eğer başta böyle başlarsak ortada işte buna benzer La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve bakın değerli kardeşlerim, çok özet olarak söylüyorum.
Duaları yaparken alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Şimdi, Elhamdülillah Rabbil Alemin, adamın dili dönmüyorsa ne yapacak tabi? Allah, alemlerin Rabbi olan Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Salat ve selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olsun diye duaya başlıyoruz. Sonra Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ve ente erhamur rahimin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu duaları söyleyerek Cenab-ı Hakk'a iltica edeceğiz. Allah'tan isteklerimizi talep edeceğiz. Sonuçta da kelime-i şehadet getirerek, Peygamberimizi salavata getirerek duamızı noktalayacağız. Duaları böyle yaparsak Allah-u Teala duaları red etmiyor. Ha şu var. Bunları yaptınız. Hafta arası haftaya tutup da hocam ben böyle yaptım ama olmadı işim deyip de gelmeyin karşıma. Değerli kardeşlerim. Duaların yapma yöntemleri bu. Duaların kabul olma şekilleri vardır. Bunlara da dikkat etmek lazım. Dualarda bir de ısrarcı olmak lazım. Adam bir defa dua etmiş, iki, üç defa ses yok. Tamam diyor, dua kabul ol. Böyle değil. Duaları ısrar edeceksin. Allah-u Teala dualarda inatçı olan kulunu seviyor. Değerli kardeşlerim. Bir defa istiyor. Sanki imtihan ediyor haşa. Sınavdan geçiriyor Cenab-ı Hak haşa. Ben bir defa ettim, iki defa ettim, üç defa ses yok, cevap yok, olmadı. Öyle değil. Dualarımızı devamlı edeceğiz. Cenab-ı Hak kabul edecek. Etti etti, etmedi. Vardır bir hikmeti. Vardır bir hikmeti. Adam şunu istiyor, dua ediyor, olmuyor. Bunu istiyor. Ya bu senin hakkında belki hayırlı değil. Allah seni seviyor. Yok Allah beni sevmesin, istediğimi versin. Ya tepetaklak gidersin. Onun için değerli kardeşlerim bunlara dikkat edelim. Dualar, bak önümde binlerce dua var. Salat-ı tefrici okunmuş, kelime-i tevhid, Fetih Suresi okunmuş, Fetih zikirleri çekilmiş. Değerli kardeşlerim, kelime-i tevhid çekilmiş, Besmele-i Şerifler çekilmiş. Binlerce, yüz binlerce, bak 1001 tane, 10.001 tane, 4444 salat tefrici. Bunlar ne için yapılmış? Adamın çocukları imtihana girecek bu hafta. İmtihan haftası. Her tarafta dualar yapılıyor.
İmtihana girecek çocuklarımız imtihanda selametle çıksınlar diye. Hasta olmuş adam hastalığının şifası için. Sıkıntısı var, maddi manevi sıkıntıları, onlar için dualar yapılmış. Bak ne güzel şeyler bunlar. Ama şu var. Şimdi dua yapıldı. Biz de burada amin diyoruz. Çocuklar imtihana girdi. Kazandılar. Bitti mi? Bitmedi. Dua devam etsin. Yani dua kabul oldu. İmtihanı geçtik. Hastalıktan kurtulduk. Hadi eyvallah. Olur mu böyle şey? Hastalıkta da, sağlıkta da, varlıkta da, yoklukta da, güzellikte de, kötülükte de, hayırda da, şerde ölene kadar duacıyız. Dua ediyoruz. Allah-u Teala bütün bu duaları dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Kim ne niyetle okumuşsa Cenab-ı Hak niyetleri kabul. Hacı abi geç kaldın ha. Fatiha diyeceğiz. Evet, bu hacı abimiz de şu anda not yazıyor. Ne yazıyorsa Allah-u Teala biliyor. Niyetini kabul eylesin. Ha, Hacı abi zorlama. Allah-u Teala niyetini kabul eylesin. Ne istiyorsa 9999 salavat-ı şerife çekti. Ne niyetle çektiyse Allah niyetini kabul eylesin. Allah-u Teala bu dualar hürmetine ümmeti Muhammed'i, içinde de bizleri, hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Dinimizi, imanımızı, irfanımızı, ahlakımızı, vatanımızı Allah-u Teala bu dualar hürmetine korusun, muhafaza eylesin. Dinimize, imanımıza, vatanımıza kastedenlere Rabbim fırsat vermesin. Plan kuranlara fırsat vermesin. Tuzak kuranlara fırsat vermesin. Kim ne tuzak kuruyorsa Allah tuzaklarını kendi başlarına geçirsin. Allah ümmeti Muhammed'i içinde de bizlere, hepimize yardım eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah rızası için El Fatiha.